Yurdun dört bir yanında turizm haftası kutlanıyor. Binlerce yıllık yapılar ve doğal oluşumlar ziyaretçi akınına uğruyor. Samsun, Ağrı, Karabük ve Aksaray'da etkinlikler devam ediyor.
Doğa yürüyüşlerinden tarihi gezilere, halk oyunlarından yöresel lezzetlere. Birçok ilde turizm haftası etkinliklerle kutlanıyor. Samsun'da Anadolu Mozaiği temalı defile yapıldı. Yöresel kıyafetler tanıtıldı.
Anadolu'nun farklı kültürlerini temsil eden el emeği göz nuru kostümler düzenlenen defile ile görücüye çıktı.
Kostümler Olgunlaşma Enstitüsü usta öğreticileri tarafından özenle hazırlandı.
Anadolu Mozaiği adını verdiğim Türkiye coğrafyamızın değişik illerinden değişik kostümleri yerlerinde bizzat inceleyerek, araştırarak, aslına uygun bir şekilde tekrar çalışarak gün yüzüne çıkartmak istedik. Yeni nesillere aktarmak istedik.